Müslüman, peki herkes Müslüman mı? Yani herkese Müslüman mı diyeceğiz? Benim buradaki yaklaşımım şöyle, yani İslam'ın temel direklerini reddetmeyen kimseye Müslüman değildir diyemeyiz.
Evet.
Yani sonuçta Kur'an'da tabii ki çok saçma yorumlar yapanlar var. Ben de çok kızıyorum, hocalarım da çok kızıyorlar. Ama yani bir kimsenin yorumu ne kadar saçma olursa olsun özünde o bir ayeti inkar etmiyorsa, Kur'an'ın Allah'tan olduğunu, İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğunu reddetmiyorsa bence bunu kafir olarak nitelendirmemek gerekir. İslam'ın temel direkleri nelerdir? İslam'ın temel direklerini ben şöyle tanımlıyorum. Yani onun olmadığını düşündüğünüz anda eğer ki Müslüman olarak kendinizi düşünemiyorsanız o İslam'ın temel direğidir. Mesela Allah'ın varlığı, birliği, kudreti. Bir an için insan Allah'ın varlığına, birliğine inanmadığını düşünse, değil mi? Kendini Müslüman olarak nitelendiremez. Veyahut da ahirette sorgu, cennet, cehennemin varlığı. Değil mi? Ahiretin yokluğunu bir an düşündüğünüzde artık kendinizi, değil mi, Müslüman olarak nitelendiremezsiniz.
Evet.
Veyahut da peygamberlik, Hazreti Muhammed'in, Hazreti İbrahim'in Allah'ın peygamberleri olduğunu düşünemezsiniz. Allah'ın işte Kur'an göndererek mesaj kurduğunu düşünemezsiniz. Bunları yok kabul ettiğinizde kendinizi Müslüman olarak düşünemezsiniz. Ama namazlar işte cem edilir mi, edilmez mi? Ayak yıkanır mı, mesh mi edilir? Veyahut hatta fıkhi konularda Allah'ın sıfatları Allah'ın aynı mıdır, gayrı mıdır gibi tartışmalarda düşündüğünüzde bakın, yani buradan hangisini düşünürseniz düşünün, ister ayak mesh edilir, ister yıkanın düşünün, ister namaz işte cem edilir düşünün, cem edilmez diye düşünün. Nasıl düşünürseniz düşünün bu konuda, karşı tarafın size karşı hangi noktada duruyorsanız durun, karşı tarafın görüşünü bir an için kabul ettiğiniz anda da yine kendinizi pekala Müslüman olarak düşünebiliyorsunuz. Yani ahiretin inkarı, Allah'ın varlığının inkarı gibi olmuyor.
Evet.
Ha sonuçta bunlar demek ki İslam'ın temel direkleri değil. İslam açısından tabii ki abdestin nasıl alınacağı önemlidir.
Hı hı.
Namazda cem olup olmayacağı önemlidir. Ama İslam'ın temel direği dediğimiz mesele, onun yokluğunu düşündüğümüzde kendini Müslüman olarak düşünemeyeceğimiz konular. Allah'ın varlığını, birliği, ahiret, peygamberlik gibi konular.
Evet.
Ha sonuçta kısacası şunu demek istiyorum. Yani birisi açıkça İslam'ın temel direklerini reddetmediği müddetçe İslam'la ilgili yapılan yanlış yorumlardan dolayı hiç kimsenin kimseyi kafir, müşrik, münafık ilan etme hakkı yok.
Hı hı.
Bu ne yazık ki Türkiye'de de şu anda çok yaygın. Tarihte de çok yaygın olmuş. Ama ben bunu düzeltilmesi gerekli önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Müslümanların mescitlerini de parçalamamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu tekfirleşme bir süre sonra işte onun arkasına namaz kılınmaz, şununla oraya gidilmez diye geçiyor.
Evet.
Ben şahsen yani çok kızdığım imamların arkalarında da namaz kılıyorum camiye gittiğimde. İran'a gittiğimde Şiiliğin birçok görüşüne katılmıyorum ama onlarla da namaz kılmaktan hiç çekinmedim.
Yani Müslümanların diğerini kafir ilan etmesi, camilerin ayırmasının bence zararı çok çok büyük.
Evet.
Bu konunun özel üzerinde durmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani Müslümanlarla ilgili, Müslümanların bu tarihte hayırlı bir şeyler yapabileceğine inanıyorsak, burada gündeme almamız gereken meselelerden birisi Müslümanların dostluğu, birliği olması lazım. Burada da bence Müslümanları birleştirebilecek konulardan bir tanesi İslam'ın ötekileri. Yani sonuçta bu temel direkleri reddeden ateistler var.
Hı hı.
Dinsiz diyebileceğimiz işte deistler var. Deist, yani dinsiz olmadan da İslam'ı reddedenler var. Mesela Hristiyan misyoner olup İslam'a saldıranlar veya Uzak Doğu'ndaki dinleri benzer böyle New Age tarikatlara üye olup da İslam'ı reddedenler var. Yani veyahut da Allah din varmış yokmuş bana ne diyen, bunları tamamen önemsiz gören bir şey var. Yani böyle baktığımızda aslında İslam'ın ötekisi olan ortak bir payda var.
Evet.
Bence bunlara cevap vermeyi, bunlarla medeni şekilde mücadeleyi ön plana alırsak, aramızdaki ihtilafları çözemesek de en azından ihtilaflarla bir arada yaşayıp birbirimizi tekfir etmeden, birbirimizi münafık, müşrik, işte kafir gibi sıfatlandırmalar kullanmadan bir arada olmayı sağlayabiliriz gibi geliyor. Ben bu konuyu da çok çok önemsiyorum.
Evet.
Ki şöyle, Türk televizyon tarihinde herhalde farklı İslami görüşte olanlarla en çok tartışanlardan biriyim.
Hı hı. Doğru.
Ama yani bugüne kadar hiç kimseye yani tartışmalarımda işte bu münafıktır, kafirdir, müşriktir tartıştığım kimseler, yani kendini alenen kafir olduğunu ifade edecek bir ifadeleri yoksa hiçbir zaman böyle bir beyan kullanmadım.
Evet.
Kullanmamaya da gayret ediyorum.